Acayip kapışıyoruz çocukla. O benden çok daha iyi, işin başka bir boyutu ama
It was at this moment that he knew. He fucked up.
gördüğünüz üzere spin atan biz olduk yine. Merhabalar, ben F1. Tabii 2021. Şimdi yine bir Ranked videosuyla birlikteyiz. Meksika'da geçecek bu seferki Ranked videomuz. Umarım hoşunuza gider. Az kişiyiz, 4 kişiyiz ama sıralamanın sonuna doğru belki birkaç kişi daha aramıza dahil olur ve biraz daha kalabalık bir grid haline alırız umarım. Şimdi Meksiko şeyimiz var, setup'ımız var. Hızlıca Meksiko setup'ını alıyorum. Sonlara doğruydu, Amerika'dan sonraydı. Evet. Tire'la ilgili bir sıkıntımız yok. Zaten Meksika sıcak bir yer. Yağmur ihtimalleri oldukça düşük. Direkt yarışa başlayabiliyorum. Bakalım nasıl bir yarış bizleri bekliyor. Umarım Meksika'da bu arada çok uzun zamandır ilk defa yarışıyorum. Belki 2020 senesinde yarışmışızdır biraz. Yani aylar geçmiştir. Kesinlikle aylar geçti Meksika'da yarışmayalı. Özellikle şu hızlı bir şekilde sağ sol yapılan yerde muhtemelen bu oyunda çok fazla kayıyordur. Oralarda çok dikkatli olmaya çalışacağım. Ama bir yandan da başlıyoruz. Hadi bakalım. Oldukça gergin bir ortam bizleri bekliyor. Az daha kayıyordum. Bir miktar orada zaman kaybettim. Burası tehlikeli olan yer. Eğer körbe basarak dönersek muhtemelen burada da atıyordur. Neden bunu yaptığımı soracaksınız tabii ki. Invalid lap time yazdı. Zaten kırmızı yandı. Görmüşsünüzdür orada. Süremi saymayacağını söyledi. Çok fazla kestiğimi söyledi virajı. Halbuki o kadar fazla mı kesmiştim? Belki o kadar fazla kesmişimdir ama yani bence burada invalid lap time almamalıydım ya. Bütün her şey çöpe gitti yani. İlk 4'te başlayacağız ama en azından. Çünkü zaten 4 kişi var biliyorsunuz. Biraz zamanlarını harcamayalım. Direkt retire diyelim biz. İnsanların zamanından gitmesin, hızlıca yarışa başlayalım. Orada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok fazla ceza yeme ihtimalimiz var orayı eğer tekrar tekrar aynı şekilde kaçırırsak. Hatta cezadan dolayı diskalifiye bile olabiliriz. Dikkatli olmamız lazım.
Neyse sonuncu da başlasak olur. 14.500, 14.600, 14.700 birbirlerine çok yakınlar. Umarım ben de 14'leri dönebilirim. Eğer 14'leri dönmeyi başarırsam onlara yetişebilirim yani. Diğer türlü aramız açılacak ve dördüncü olarak bitireceğim yarışı, yapacak bir şey yok. Setup'la ilgili bir ayar yapmayacağız. Direkt yarışa başlayacağız. Sadece bot crown'u bekliyoruz. O da geldi. Arayı açıyorum. İlk viraj neler olacağı belli olmaz. Zaten ilk virajda diplerine yapışacağız tekrardan. Trafik olduğu için önlerinde yaklaşması kolay olacak yani. Eğer büyük bir kaza olursa da ondan kaçabilme ihtimalimi arttırıyorum bu sayede. Aha, warning verdi. Spin atan da bir arkadaşımız oldu. Bot Crown. Dikkatli olmam lazım. Ceza yememem lazım orada. Tek sıkıntı o olur. Warning aldık bir tane. Yani bir uyarımız oldu bile şimdiden. Arayı açmaya başlayacaklar artık. Onlar benden bir tık daha hızlı. Onu hissediyorum. O yüzden çok da fazla zorlamayacağım. Arkası bana yetişmesin yeter benim için şu an. Akbaba gibi biraz hatalardan faydalanıyoruz. Artıkları topluyoruz diyebiliriz bu yarış için. Ama olsun. Önemli olan, tekrar söylüyorum, hayatta kalmak yani. Bakın Egemen de gitti. Hayatta kaldığınız sürece hep avantaja geçiyorsunuz.
Green flag.
Hep. Sürekli bir şekilde. Ranked'da özellikle.
Yani bu demek değil ki hani arkamda kalan arkadaşlar kötü şoför. Onlar da çok iyiler. Kesinlikle çok iyi sürücüler. Ama yaptıkları bir hata var. O hatada benim arkama geçmelerini sağlıyorlar.
We can now use DRS. DRS now available.
Yani ne demek istediğimi anladınız yani genel olarak. Benden hızlı şoför ama bir şekilde arkama düşüyor görmüş olduğunuz üzere. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, dikkatli ol ha. Bu arada arkadaki de yetişiyor ha. Umarım bir daha spin atar. Ne diyeyim? Yoksa işim zor. Ona geçilmemek için bayağı direnmem lazım. Arayı açmaya çalışıyorum ama diğerisi de aldı. Kesinlikle yetişecek artık. Kesinlikle dayanma gibi bir lüksüm yok bu adama karşı. Elimden geldiğince yine savunmaya çalışacağım. Ama muhtemelen beni geçecektir yani. Daha bir tur daha var çünkü bundan sonra. DRS falan alıyor. ERS ile bir miktar savunmaya çalışacağım. Çok güzel bir mücadele oluyor. Aynadan seyrediyorsanız acayip kapışıyoruz çocukla. O benden çok daha iyi. İşin başka bir boyutu ama
It was at this moment that he knew. He fucked up.
gördüğünüz üzere spin atan biz olduk yine. O spin atmıştı ve biz öne geçmiştik. Şimdi biz spin attık, o öne geçti. Hayat böyle bir şey işte. Dedim ya, çok zorlamamam lazımdı. Lastiğimi de patlatabilirdim yani o kazada. Çok şükür bir şey olmadı. Bu şekilde bitirdiğimiz zaman yarışı zaten başladığımız noktadayız. Hiçbir sıkıntı yok yani benim için.
This is your final lap, final lap of the race.
Çok hızlı oldu ya. Biraz daha kapışabilseydim iyiydi. Zaten bu düzlükte her türlü geçecekti beni. Zaten benden hızlıydı. DRS alacaktı falan filan. Her türlü beni geçecekti yani. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Ama en azından biraz daha savaşabilseydim çok iyi olurdu.
Gap to car in front is 7.5 seconds.
Şurayı çok... Yani oyunda öyle bir sıkıntı var ki. Herhangi bir körbe bastığınız zaman aşırı bir şekilde kaymaya başlıyor. Ve Meksika'da da şöyle bir şey, her yerde körbe basmanız lazım yani. O yüzden öyle bir problem yaşanıyor sürekli bir şekilde Meksika'da. Ve yarışın sonu artık. Bam! Elimizden geleni yaptık, direnmeye çalıştık ama ve lakin ki çok hızlıydı zaten rakibimiz, direnemezdik. Yine üçüncülük güzel bir pozisyon bence. Yine başarılıydık. Artık bir dahaki yarışlara diyelim efendim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yine diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Blutgrätsche rein, scheiß auf dein Videobeweis. No Defense, 99 Pace, nächstes Tor ist safe. No Defense.